Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Pizzacıda Çalış oyununu oynuyoruz. Buradayken üst değiştirme şeyi varsa hemen het. Nereden? Hemen üstünüzü değiştirin. Size tavsiyem. Bakalım ne oldu? Yok, hayır. Evet, şu şu anda gördüğünüz üzere kendi kar kendime karakter yaptım. Evet, ilk önce artık keşke bunu bunun Türkçe dilini alabiliyor muyuz? Bak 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 bak. Ee, ayarlar ee, language, evet, Türkçe. Türkçe girmek için, evet. Ben de burada kasiyer olarak çalışıyorum. Benim kasiyerim ben. Kasiyerim ben. Gelin gelin gelin. Hadi gelin. Aa, benim tip geliyor. Aa, benim tipim lan bu. <laughs> Aa, kendimizle karşılaştım. Evet, sonunda bir sipariş verebildim. Evet, artık birileri gelsin istiyorum. Oğlum, oğlum ya şunu. Heh. Lan oğlum beni yapıyorsun ya abi, çık git. Allah Allah. Ya kardeşim. Ya çıkıp gider misin ya? Yürü git. Allah Allah, kendi alanım bu benim. Tövbe tövbe. Ya abi ya yeter ya, yeter yeter. Aa bak, aa, aa, bu benim. Benim benim benim. Allah Allah.
Heh. Ağlama oğlum. Kardeşim bir yürü git lütfen ya. Siz İng- İngilizce anlamıyorsunuz ama şey, ben oyuna yeniden girip çıkmam lazım. Şunu, ya bu arkadaş bunu bug'a soktu. Yeni bir server'a girmem lazım. Adam bildiğin benim yerimi kaptı ve server'ı bug'a soktu. Allah seni. Senin ne yapmayak la? Allah Allah. Evet, kasiyer seçildim. Kendime kasiyeri. Evet, artık Türkçe. E, hoş geldiniz. Siparişinizi alabilir miyim? Bir saniye lütfen. Siz bir sipariş mi istiyordunuz? Ne istediğimi biliyorum. <laughs> Evet, böyle kasiyer olmak da böyle bir şey. Ee, ilk önce bunu yapma eğitimini ben ya ben biliyorum zaten bunu. Git be. Sen git. Abicim yürüyüm gider misin? A- a- Allah aşkına birlikte çalışalım ya. Sen ne istiyorsun? Kavga mı? İyi misin ya? Ben de şey birazcık şey böyle çalış... Lan yuh. Lan Allah'ım. Yaktın yaktın. Yok hayvan yaktın ya. Yuh. İyi misin ya? Valla. Neyse bu, buradayken pizzacıda böyle çalışıyorlar. Böyle pizza alıyorsun. Şimdi sosu döküyorsun. Bunu alıyorsun. Bunun gibi şeyler yapıyorsunuz. Ya bunu sosisli yapıyorsunuz ya da şey ya da üzerine aynı şekilde götürüp buradayken pişiriyorsunuz. Ve bitiriyor. Ve bunu do eğer do dolduğundan daha da fazla yaparsınız eğer gidiyor bu. Hani boşuna gidiyor. Ben de bunları yapayım ustam. Ama artık onun şey sen çöpe git. Evet. Evet. Bunu böyle açtık. Şunu da şöyle açtık. Oh mis. Oh mis. Pizza paketleme. Ee, üzerimi de değiştirdim hem. İlk önce kutu hiç yok. Ondan dolayı ben bunu yapamayacağım. Şimdi e, kasiyer de olam alamıyorum. İlk önce ben bir e, şey. İlk önce ben birazcık e, bunun için şey götürmeliyim. Evet. Kutu çünkü hiç kalmamış. Veya fazla şey eksik. Onun için de e, böyle şuradayken bir fabrika var. Oraya gidiyorsunuz. E, tedariki. E, şöyle bir girdim. Arkadaşlar bunu ben yandaki e, duvarlarda bunlar spamlanıyor. Bunu alabiliyorsunuz. Allah şöyle kamerayı düzelt. Deyin ya. E, bayağı fazla getirdim. E, evet işte böyle getiriyor. Sonra bu kutuları da tüm hepsini bunun böyle içine koyuyorsunuz. Böyle de para da kazanabiliyor. Evet sonra ise bunları tüm hepsini buraya böyle koyuyorsunuz. Kutu yok diye ben de bunları aldım. Sonra ise size onu göstereceğim.
Sonra ise buna binip pizza, pizzacının yerine götürmelisiniz. Ama sıkıntılı olan bir iş var. Dediğiniz anda işte buradayken sıkıntı başlıyor. Sıkıntı şu. Ters, ters yapmanız lazım. Abi niye ters ters ya? Sonra da bunu böyle getiriyorsunuz. Şöyle hop hop. Sonra ise terse çevirelim. Sağ ol kız. Evet, kız bana da kız da bana yardım etti az önce. Sonra ise bunu böyle yap, yapmalısınız. Kız da az önce bana da yardım etti. Böyle itti Allah. Evet, tüm hepsini böyle iterek bunu çalıştırıyorsunuz. Tabii ki de bunların böyle gitmesi lazım. Sonra ise boşalınca da bunlar buradan gidiyor ve kutularımız da doluyor. Sen de götürürsün kızı bunu artık, tamamdır. Şimdi evet. Sonra ise kutu katlamaya geldik. Sonra seksen tane kutu getirmişim ben buraya. İlk önce buradan kutuyu alıyorsunuz. Ha adamım dur bir. Ya yeter yeter abi, dur dur. Ya abi ne yapıyorsun ya? İyi misin? Ya dur kardeş. Ya bir çık git ya. E böyle yapıp bunu getiriyoruz. Tabii ki de e, şey tabii ki de Brew Brothers'ta şöyle bir şey var. Birbirimizi kızdık. Artık ya gidiyorum ben. Evet, zaten ben bunları gösterdim. Burada gördüğünüz gibi ka kasiyer e, sonra ise kurye arıyoruz ve bunları alıyoruz. Bunları aldığımızda böyle şey götürüyor. Bunlar gördüğünüz gibi A bir, C, C bir bir şey falan bile. Bunlar ev, evlere e, kodlan, kod, kodlanışı. Her, her posta kutusunun üstünde hangisinin nerede olduğunu yazıyor. Mesela burası B. B'den bir şey var mı? Evet, B altı. B altı en sonlarda bir şey.
Evet, kız göstermişti az önce. Sanırım bunu da ben göstereyim. Buradaki buton var. Buradayken butona basıyorsunuz. Ve oradan da ittiriyor bunu. Evet, şey bunu burada bırakabilirsiniz isterseniz. Bu spawnlanır yine aynı yerde. Evet, bu, burası da böyleydi. Başka da bir şey yoktu zaten yani o kadar da fazla. Buradayken müdürün ofisi var. Müdürün ofisine girmek için müdür kapıyı açması lazım burada. Burası artık ben bir moldaya geçebilirim. Evim normalde benim evim aynen böyle. Şu anlık e, gelişmemiş bir ev. E, normalde ev kısmına basıp evi büyüt deyip böyle bin T L verip evi büyüt, büyüt, büyüttüm ben mesela. Bir yüzlük de vereyim. Aha işte evimiz böyle büyüyor. bin T L verince evimiz daha da büyüdü. Gördüğünüz üzere. Evimiz daha da fazla büyüdü. Çantadan, e, envanterden bir kutu var. Bunu istediğimiz yere böyle koyabiliyorsunuz. Evet, iyi oldu. E, shop'tan da e, ev, ev eşyası yataklardan ben bir iki yüzlük yat, e, yatak alamıyorum şu anda. Mobilyalardan e, lamba falan alabiliyorsunuz. Bunun gibi şeyler alabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu evde de bu arabayla da işimizi bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, bu bölüm bu şeyler bu kadardı. Eğer eğer e, bu videolardan daha da fazla istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.